Arkadaşlar merhaba. on sekiz Nisan iki bin yirmi bir Pazar günü ee, bir hafta sonu analizi yapalım. Brent petrolleri yeni hafta başlamadan önce. Evet. Şu anda haftalık grafiğe bakıyoruz. Ee, bildiğiniz gibi geçen hafta çok güzel bir kapanış yaptı Brent petrolleri. beş haftadır süren satış baskısını dolu bir mumla e, kırmış oldu. E, burada küçük bir e, düşen trend vardı, onu kırmış oldu. Şimdi e, günlük ve dört saatlik grafiklerde daha net görebiliriz. Haftalık grafikte bakacağımız fazla bir şey yok. Bildiğiniz gibi şurada aşağı yukarı on on beş yıllık süren bir düşen trend var. E, onun eteklerindeyiz, yani kırmak için e, zorluyor Brent petrolleri. E, gördüğünüz gibi tüm ortalamaların üzerinde fiyatın düşmesine fazlaca müsaade edilmiyor. Haftalık grafik e, şu anda yeniden başını kaldırmaya çalışıyor diyebiliriz. E, burada işte beş haftalık süren satış baskısı M A C D'de sat sinyali verecekken e, yeniden dönecek mi acaba e, izlenimi oluşturdu. Evet. Haftalık grafik bu şekilde pozitif bir görüntüye sahip. Ee, benim beklentim burada işte elli yedi yetmiş altı bölgesine gelmesiydi. Ee, gelmedi, müsaade etmediler, aldılar. Ee, bakalım tekrar e, yıkılıp gelir ve öyle yükselişine devam eder mi? Ee, şurada olduğu gibi yani bir yükselen yapıp tekrar bırakır mı? Ama bırakmayacak gibi duruyor şu anda. Ee, güçlü bir alıcı bulmuş gibi. Şu bar e, önemli bir bar yani. Yeniden yükselişi simgeleyen, yani şöyle satış baskısının ardından gelen kuvvetli bar, şurada olduğu gibi e, yirmi bir Şubat'ta barında olduğu gibi şöyle e, devam edecek bir yükselişin habercisi olabilir bu bar. Haftalık şeyde göstereceğiz. Haftalık grafikte söyleyeceklerimiz bunlar. Günlük grafiğe bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi şurada şöyle bir e, minör e, düşen dalga vardı. E, bunu günlük grafikte e, bir gün test etti. E, iğne bıraktı. Ertesi günde e, yeniden yirmi günlük ortalamanın üzerinde kapanış yaparak yükselişine devam etti. E, şu anda e, şimdi yine bir geniş kanalın e, üst sınırında bırakmış oldu haftayı.
Önümüzdeki hafta e, bakalım buradan geri aşağı yollayacak mı? E, trend üst çizgisi e, yoksa kırıp yoluna devam mı edecek? E, ona bakacağız. Bildiğiniz gibi Brent petrollerinde benim beklentim, geçen videolarımı da izlediyseniz önümüzdeki bir iki aylık süreç içinde seksen dolarların üzerine çıkacağını, şuradaki büyük düşen trend çizgisini kırıp yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Ama burada elli yedi yetmiş altıyı test etseydi daha güzel olurdu. Ee, ama müsaade etmediler, aldılar. Şimdi şöyle dört saatlik grafikte bir inceleyelim. Evet. Ee, buradaki işte üç, pardon beş haftalık düşen e, trendin dört saatlikteki grafikteki e, grafiği bu şekilde. Bakın. Düşüyor. bir, iki, üçüncü ve sıkışmayı görüyorsunuz. Yani bu sıkışma, şöyle üçgenler çok önemlidir. Bakın şurada şöyle bir üçgen alan oluşturdu. Yani üçgen alanın çıkışı e, hani böyle fırlatma şeklinde olur. Burada da nitekim öyle oldu. Hatta pullback bile yaptı, yani alış fırsatı bile verdi. Kırdım, geldim dedi ve tekrar yoluma devam ediyorum. Nasıl yaptı? Şu şekilde dedi, kırdım. Bakın pullback'imi yaptım ve yoluma devam ediyorum. Bu şekilde dört saatlikte güzel bir alış fırsatı vermiş oldu. <clears throat> Şimdi önümüzdeki hafta nasıl bir seyir izleyebilir? Yine e, herhangi bir e, şunu yapacak, bunu yapacak e, gibi bir tahminde ben bulunmuyorum. Yani düşüş senaryoları nasıl olur, yükseliş senaryoları nasıl olur? E, kısa vadede e, onlar üzerinden hareket ediyorum ama uzun vadede yükselecek ya da düşecek gibi sen bir tahminim var biliyorsunuz. Yani ben e, bir beşinci dalga bekliyorum ve bu beşinci dalganın da seksen doların üzerine çıkacağını tahmin ediyorum. Evet. Şimdi öncelikle şuradaki e, kanalın buradan tekrar fiyatı aşağı yollaması durumunda şurada fiyatı yollayan noktanın yeniden buradan alıcı bulma ihtimali yüksek. Ama tekrar da aşağı giderse e, benim asıl beklemiş olduğum nokta elli altı elli yedi arası bölge. Buradan güçlü bir alıcı bulacağını düşünüyorum. Daha da aşağısına sarkarsa artık trend alt çizgisine bakılır. Ee, peki yine şurada olduğu gibi fazla düşmesine müsaade etmeden fiyatı e, yeniden yukarıya çıkarmak isterlerse ne olacak? Bu durumda şuradaki e, öncelikle şu kanalın kırılmasına bakacağız. Ondan sonra da e, Asıl bizim majör e, düşen trendimizin kırılmasına bakacağız. Buradaki senaryo nasıl olabilir? Yine şurada yaptığı gibi bir kırıp pullback yapabilir. Şu şekilde kırdım. Pullback'imi yaptım ve gidiyorum. Eğer böyle bir e, fırsat verirse şurada alış pozisyonlarına girmek çok güzel olur. Yani yine e, işte altmış altı altmış yedi arasında. Burada fiyatın yeniden e, sekiz Mart'taki zirveyi yani yetmiş bir buçuklara gideceğinin habercisi olur. Şuradaki şu kırılım. Ondan sonrasına e, işte artık bakacağız. Yani çift dip fiyat aşağı yollar mı? Yeniden yukarıya gider mi? Eğer geçmiş videolarımızı izlerseniz bir önceki videomu yukarısına gitmesi durumunda işte seksen beş seksen dört dolarlara kadar fiyatın çıkabileceğini düşünüyorum. Önümüzdeki hafta için benim beklentim şu şekilde bir beklenti olacak. Yani şöyle yapıp şu şekilde bir e, zirveyi yeniden yetmiş bir buçukları test edebileceğimizi düşünüyorum. Yani yükselmeye istekli bir e, Brent petrolleri var. Evet, bu video bu kadarlık olsun. Hepinize yatırımlarınızda başarılar.